Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla Mürselat Suresi. Birbiri ardınca gönderilenlere andolsun. Birinci ayet. Bu peygamberlere bakıyor ama aynı zamanda Mehdi'ye ve İsa'ya bakıyor. Çünkü Mehdi önden geliyor. Arkasında Hazreti Mesih geliyor.
İnşallah.
Birbiri ardınca gönderilenlere andolsun. Ee, derken e, kökünden e, konuyu e, etkisiz hale getirenlere, savuranlara diyor Cenab-ı Allah ki biz de ahir zaman değil mi Darwinizmi kökünden koparttık. Derken kökünden koparıp savuranlara diyor Allah ayette. E, bir de savurup attık. Yani yıkıp savurup attık. E, Kur'an aynı zamanda buna da bakıyor. Yaydıkça yayanlara, İslam'ı, Kur'an'ı yayıyoruz değil mi? İslam bütün dünyaya yayılıyor.
İnşallah.
Darwinizmi, materyalizmin geçersizliği bütün dünyaya anlatılıyor. Böylelikle ayırdıkça ayıranlara, yani küfürle İslam'ın arasındaki farkı iyice vurgulayanlara, Allah bunların üstüne yemin ediyor.
İnşallah.
Ee, işare manasını söylüyorum ben. Zikir bırakanlara, Kur'an'ı insanlara öğretenlere, biz mesela her yere zikir bırakıyoruz. Televizyonlardan, radyolardan, değil mi? Kitaplardan her yere zikir bırakıyoruz.
Evet.
Yani Kur'an'ı anlatıp onlara e, öğretiyoruz. Şüphesiz size vaat edilen gerçekleşecektir. Yani Mehdi'nin zuhuru.
İnşallah.
Ki yedinci ayet. iki bin on yediye de bakıyor aynı zamanda.
Maşallah.
Bak şüphesiz size vaat edilen gerçekleşecektir. Birinci anlamı kıyamettir. İkinci anlamı Mehdi'nin gelişidir.
İnşallah.